Hepinize merhaba değerli arkadaşlar. Din ve Hayat ünitemizin dördüncü testiyle kaldığımız yerden devam ediyoruz. Haydi hemen birinci sorumuza başlayalım. Aşağıdaki hadislerden hangisi din ile ahlak arasındaki ilişkiyi doğrudan yansıtan bir örnek olarak gösterilemez? İslam dinine göre insanlar iman edip ibadet etme sorumluluğunun yanı sıra güzel ahlak sahibi olma sorumluluğunda yüklenirler. Evet, hangisi buna bir örnek olamaz diyor din ve ahlakla ilgili. Bizi aldatan bizden değildir. Evet, ahlakla ilgili bir şey aldatmak ve Peygamberimiz ne diyor? Bizim dinimizden değildir diyor. Zarar vermek ve zarara zararla karşılık vermek yoktur. Bu da yine din ve ahlakla bağdaşmayan bir şeydir. Hiçbir baba evladına güzel ahlaktan daha kıymetli bir miras bırakmaz. Güzel ahlak dediği gördüğünüz gibi bu da yine bağdaşıyor. Her insan hata eder. Hata işleyenlerin en hayırlıları tevbe edenlerdir. Burada ahlaktan vesaire bahsetmedi. Burada tövbe etmekten, yani Allah'tan af dilemekten bahsetti. Bu nedenle cevabımız D şıkkı olmalıdır diyoruz. Evet, ikinci sorumuza devam edelim. Bu ayette vurgulanan davranış aşağıdakilerden hangisidir? Kur'an-ı Kerim'de küçümseyerek insanlardan yüz çevirme, yeryüzünde böbürlenerek yürüme. Zira Allah kendini beğenmiş ve övünüp duran kimseleri asla sevmez. Şimdi Allah ne diyor burada? Kibirden bahsediyor değil mi? Yeryüzünde böbürlenmekten, kibirden, övünmekten bahsediyor. Bunun tam zıttı bizim için nedir? Alçak gönüllü olmak. Allah bizden ne bekliyor? Alçak gönüllü olmamızı bekliyor. Yani burada bize tavsiye edilen davranış nezaket, savurganlık, cimrilik değil, alçak gönüllülüktür. Bu nedenle cevabımız D şıkkı olmalıdır diyoruz. Evet, üçüncü sorumuza devam edelim. Aşağıdaki tutum ve davranışlardan hangisi Kur'an-ı Kerim'in insanlara tavsiye ettiği ahlaki ilkelere ters düşmektedir? Doğruluk, doğru bir şey değil mi? İslam'ın tavsiye ettiği bir şey. Merhamet yine aynı şekilde tavsiye ettiği bir şey. Hoşgörü tavsiye ettiği bir şey. Ancak kibir Allah'ın bizden uzak durmamızı istediği bir davranıştır. Bu nedenle ahlaki ilkelerle ters düşeceği için cevabımız A şıkkı kibir olmalıdır diyebiliriz. Evet, devam edelim dördüncü sorumuzla. Evet, hemen çıkarımlardan hangilerine ulaşılamaz? Allah size emanetleri mutlaka ehline vermenizi ve insanlar arasında hükmettiğiniz zaman adaletle hükmetmenizi emreder. Ne dedi? Emanetleri ehline vermenizi, insanlar arasında hükmettiğiniz zaman adaletle hükmetmenizi emreder. Allah size ne güzel öğütler veriyor. Şüphesiz Allah her şeyi işitmekte, her şeyi görmektedir. Bu ayetten adaletten ayrılmamak gerektiğini çıkarabiliyor muyuz? Çıkarabiliyoruz. Emanete ihanet etmemek gerektiğini çıkarabiliyor muyuz? Çıkarabiliyoruz. Hoşgörü ve affedici olmak gerektiği böyle bir şey söz konusu mu burada? Hayır değil. Yöneticilerin güler yüzlü olması gerektiği böyle bir şeyden söz ediliyor mu? Hayır, edilemiyor.
Öyleyse buradan üç ve dördüncü e, şeylere ulaşamıyoruz. Bu nedenle cevabımız üç ve dört olmalı diyoruz. Evet, devam edelim diğer sorumuzla. Verilen metinden aşağıdaki yargıların hangisine ulaşılabilir? Peygamberimiz hediyeleşmenin insanlar arasındaki saygı ve dostluğu geliştirdiğini, kıskançlık, bencillik ve cimrilik gibi kötü duyguları giderdiğini ve rızkın bereketlenmesine vesile olduğunu ifade ederek hediyeleşmeyi teşvik ediyor. Bakın Peygamberimiz hediyeleşmeyi teşvik ediyormuş. Hediyeleşme karşılık bekleyerek yapılmalıdır. Böyle bir şeye ulaşılabiliyor mu? Hayır, ulaşılamıyor. Peygamberimiz kendisine verilen hediyelerin hepsini kabul etmiştir. Böyle bir şey yukarıda geçiyor mu? Hayır, yine geçmiyor. Peygamberimiz hediyeleşmeyi tavsiye etmiştir. En, evet, ne dedi? Peygamberimiz hediyeleşmeyi teşvik ediyor. Bunu çıkarabiliyor muyuz? Çıkarabiliyoruz. Hediyeler maddi değer taşımalıdır. Hayır, bununla alakalı herhangi bir şey yukarıda geçmiyor. Bu nedenle cevabımız C şıkkı. Peygamberimiz hediyeleşmeyi tavsiye etmiştir olmalı diyoruz. Evet, devam edelim. Altıncı sorumuzla. Verilen metinde boş bırakılan kısma aşağıdaki ifadelerden hangisi getirilmelidir? Dinin emir ve öğütleriyle ahlak kuralları arasında çok yakın bir ilişki vardır. Bakın, dinin emir ve öğütleri ve ahlak dedi, ikisiyle alakalı. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem din nokta nokta noktadır buyurarak bu ilişkiyi göz önüne sermiştir. Bakalım, namazdan ibarettir. Din namazdan ibarettir diyebilir mi bunun arkasından Peygamberimiz? Hayır. Din oruç tutmaktır der mi? Hayır. Din dürüst olmaktır der mi? Hayır. Din güzel ahlaktır der, değil mi? Çünkü dinin emir ve e, emirleri ve ne dedi yukarıda? Ahlaki ilkeler dedi. Yani burada Peygamberimiz ne demiş olur? Din güzel ahlaktır der. Bu nedenle cevabımız B şıkkı olmalıdır diyoruz. Evet, bir diğer sorumuzla devam edelim. Davranışlardan hangilerinin vurgulandığı söylenebilir? Eğer hükmedecek olursan aralarında adaletle hüküm ver. Allah adil olanları sever. Bu ayette adil olmak, evet gördüğünüz gibi, merhametli olmak, çalışkan olmak. Bunların hangisi vurgulanıyor? Sadece biri vurgulanıyor, değil mi? A yalnız bir olarak cevabımız A şıkkı olmalıdır diyoruz. Evet, devam edelim bir sonraki sorumuzla. Aşağıdakilerden hangisi Hazreti Yusuf kıssasından çıkarılabilecek sonuçlardan biri değildir? Yalan er geç sahibini utandırır. Evet, kıskançlığın sonu pişmanlıktır. Allah affedenleri sever ve mükafatlandırır. Bir elin nesi var, iki elin sesi var. Şimdi yalan er geç utandırır. Kimi utandırdı? Züleyha'yı utandırdı, değil mi? Kıskançlığın sonu pişmanlıktır. Kimin kıskançlığı? Kardeşlerinin, Hazreti Yusuf'u kuyuya atan kardeşlerinin kıskançlığı pişmanlığa dönüştü. Allah affedenleri sever ve mükafatlandırır. Evet, Hazreti Yusuf kardeşlerini ve ona kötülük yapanları affetti. Allah da ne yaptı? Onu mükafatlandırdı. Ama burada cevabımız hangisi değildir? D şıkkı, bir elin nesi var, iki elin sesi var değildir. Yani E, bununla alakalı herhangi bir şey Yusuf kıssasından öğrenilemez diyoruz. Evet, devam edelim diğer bir sorumuzla. Bu metinde İslam dininin korunmayı esas aldığı ilke hangi ilke vurgulanmaktadır? İslam dini mülk edinme hakkını teminat altına almıştır. İslam her insanın insanlık onuruna yakışır bir hayat sürmesini istemektedir. İslam zenginliğe karşı değildir. Zenginliğin belli bir kesim arasında dolaşan bir güç olmasını uygun görmemektedir. Evet, İslam hangisini e, korumayı istiyor? Yani mülk edinmeye izin verdi, zengin olmaya izin verdi. Ancak ne dedi? Haksız kazanç elde etmeye izin vermiyor dedi. Öyleyse neyin korunması önemli burada? Malın korunması önemli değil mi? Yani cevabımız C şıkkı malın korunması olmalıdır diyebiliriz. Evet, devam edelim bir diğer sorumuzla. Yargılarının hangilerine ulaşılabilir diyoruz. Bakalım hemen. Andolsun, e, andolsun ki sizi biraz korku ve açlık, mallardan, canlardan ve ürünlerden biraz azaltma ile imtihan ederiz. Ey peygamber, sabredenleri müjdele. Bu ayetten hangilerine ulaşılabilir? İnsanoğlu varlık ve yoklukla sınandı. Evet, Allah ne dedi? Açlık dedi. Ondan sonra fakirlik dedi. Ondan sonra vesaire. Doğru mu? Doğru, ulaşılabilir. Sabredenlerin mükafatlandırılacağı. Evet, sabredenleri müjdele dedi Allah. Ulaşılabilir. Dünyanın bir imtihan yeri olduğu. Evet, gördüğünüz gibi ne yapıyor? Korku, açlık, mallardan, canlardan, ürünlerden azaltma, çoğaltma, yani imtihan etme. Yani buradan bu üçüne de ulaşılabilir. Cevabımız bu nedenle bir, iki ve üç olmalıdır diyoruz. Evet, on ikinci sorumuzla devam edelim. Yukarıdaki parçada boş bırakılan kısma hangisi getirilmelidir? İnsan dünyaya gönderilirken kendi bünyesine inanma ihtiyacıyla gönderilmiş, kendisinden üstün bir yaratıcıya bağlanma ihtiyacı hissetmiştir. Kişinin doğuştan gelen bu inanma ihtiyacı nokta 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 olarak adlandırılmış ve her bireyde var olduğu kanıtlanmıştır. Şimdi insan dünyaya gönderilirken inanma ihtiyacıyla gönderildi. Şimdi biz bu inanma ihtiyacına ne isim veriyorduk? Huy, karakter, mizaç. Bunların hiçbiri bizim için doğuştan getirdiğimiz inanma ihtiyacı değildi. Neydi bizim için doğuştan getirdiğimiz inanma ihtiyacı? Fıtrattı değil mi? Her insan fıtrat üzere, yani bir inanma ihtiyacı üzerine doğardı. Bu nedenle cevabımız A şıkkı fıtrat olmalıdır diyoruz. Evet, devam edelim on üçüncü sorumuzla. İslam dininin korunmasını istediği esaslar yukarıda verilen maddelerden hangileri değildir? İslam dini Müslümanlara korumaları gereken beş temel esas belirlemiştir. Bu esaslar: canın korunması var mı? Var. Bilginin korunması alakası yok. Dinin korunması evet var. Özgürlüğün korunması alakası yok. Neslin korunması var mı? Var. Yani hangisi bu maddelerden değildir? iki ve dört diyeceğiz. Yani cevabımız B şıkkı iki ve dört olmalı diyoruz.
Evet, devam edelim. on dört. Yukarıdaki parçada boş bırakılan kısma aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Evlilik ve aile kurumuna önem veren dinimiz nokta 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 korunması için insanların evlenme, evlenmeleri gerektiğini belirtmiştir. Aksi takdirde toplumsal yapı büyük ölçüde bozulacak, İslam'a uygun düşmeyen yapılar ortaya çıkacaktır. Şimdi nedir bu? Dinimiz neyin korunmasını emrediyordu? Nesilde biz ne demiştik? Aile, ondan sonra nikah ve evlilik bağı demiştik değil mi? Burada da zaten evlilik ve aile kurumu dediği için e, İslam dini neyi istiyor? Neslin korunması gerektiğini istiyor. Bu nedenle cevabımız B şıkkı neslin korunması olmalıdır diyoruz. Evet, son sorumuza gelelim. Yukarıdaki boşluğa hangi esas getirilmelidir? Hemen bakalım. Son zamanlarda artan iş kazalarına gerekli tedbirler alınmadığı için can kayıpları yaşanmakta. Bir ihmal sebebiyle birçok insan hayatını kaybetmektedir. Bu gibi durumlardan İslam'ın korunmasını istediği beş esastan biri olan nokta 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 ilkesine uyulmadığı görülmekte, insan hayatının önemsenmediği gözlemlenmektedir. Evet, buraya can kayıpları dediği için aslında iş güvenliği, can kaybı vesaire bunlar hangi ilkeyle alakalıydı? Canın korunması, aklın korunması, neslin korunması, dinin korunması. Tabii ki A şıkkı canın korunmasıyla alakalı ilkelerdi diyoruz. Evet, bir testimizin daha bu şekilde sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki testimizde görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.